Sugar Sprinkle ile minis yemeklerine hoş geldiniz. Ve bilin bunu, sadece burada sadece yemek yapılıyor. <sighs> Evet. Bugün hep birlikte arkadaşlar milkshake yapacağız. Milkshake'imiz pembe bir su, pembe bir milkshake yapacağız arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şimdi bir tane bütün videolarımda kullandığım yine kek kalıbını kullanacağım. Hemen ona dökeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Evet, döktük. Ve içine pipet falan da koydum. Bunları şu iplerden falan yapabilirsiniz. Ben başka bir şeyden yaptım. Şöyle bir şeylerden var arkadaşlar. Şu minişleri alırken hani çıkıyor ya, onlardan. İşte milkshake'imiz. Pembe içi ve dışında da pembe çok şık bir pipeti var. İçebilirim artık. Çok güzel. Eminim siz de beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sugar Sprinkle ile miniş yemeklerden bu kadar. Görüşmek üzere.